Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta Silin. Bunlar, Kur'an'ın ve apaçık bir kitabın ayetleridir. Müminler için doğru yol gösterici rehber ve müjdedir. Onlar namaz kılarak ve zekat vererek yükümlülüklerini yerine getiren kimselerdir. Ve onlar ahirete tamamen inananlardır. Kesinlikle biz, ahirete inanmayanların işlerini kendilerine süslü gösterdik. O yüzden bocalar dururlar. İşte bunlar, azabı en ağır olanlardır. Ahirette de en çok onlar ziyana uğrayacaklardır. Kesinlikle bu Kur'an, hikmet sahibi ve her şeyi bilen Allah tarafından sana verilmektedir. Bir zamanlar Musa ailesine demişti ki, gerçekten ben bir ateş gördüm. Umarım oradan sizlere bir haber ya da ısınmanız için ateşten bir kor getiririm. Oraya ulaştığı zaman şöyle seslenildi. Ateşin içindekiler ve onun çevresindekiler bereketli kılınmıştır. Alemlerin Rabbi olan Allah, bütün eksikliklerden uzaktır. Ey Musa, kesinlikle ben aziz ve hakim olan Allah'ım. Asanı at. Ve ardından onu sanki hareket eden bir yaratık gibi görünce arkasına bakmadan kaçtı. Ya Musa, korkma. Çünkü benim huzurumda peygamberler korkmaz. Ancak kim haksızlık yapar, sonra yaptığı kötülüğü iyiliğe çevirirse, bilsin ki ben çok bağışlayıcıyım, çok merhamet sahibiyim. Elini koynuna sok, kusursuz bembeyaz çıkacaktır. Dokuz mucize ile Firavun ve kavmine git. Çünkü onlar yoldan çıkmış bir kavim oldular. Böylece ayetlerimiz onların gözleri önüne serilince, bu apaçık bir sihirdir dediler. Ve vicdanları ayetlerin doğruluğuna tam bir kanaat getirdiği halde, zulüm ve kibirlerinden dolayı onları bile bile inkar ettiler. Bozguncuların sonunun nasıl olduğuna bir bak. Kesinlikle biz Davud'a ve Süleyman'a bir ilim verdik. Onlar, bizi mümin kullarının birçoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler. Süleyman Davud'a mirasçı oldu. Dedi ki, ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Süleyman için cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan ordusu toplandı. Böylece onlar düzenli bir şekilde sevk ediliyorlardı. Ta ki vadinin üzerine geldiklerinde. Bir karınca dedi ki, ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Yoksa Süleyman ve ordusu, farkında olmadan sizleri kırmasınlar. Onun sözünden dolayı gülerek, tebessümle dedi ki, Rabbim beni, bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükreden biri yap. Ve beni yalnızca hoşnut olacağın, salih işler yapan biri kıl. Ve rahmetinle beni salih kullarının arasına dahil et. Ve kuşları gözden geçirdi. Dedi ki, bana ne oluyor? Ben Hüdhüd'ü neden göremiyorum? Yoksa o kaybolanlardan mı oldu? Kesinlikle onu şiddetli bir azapla cezalandıracağım. Ya da kesinlikle onu öldüreceğim. Ya da bana açık bir delil getirecek.
Çok geçmeden Hüdhüd geldi. Ben, senin bilmediğin bir şeyi öğrendim, dedi. Sebe'den sana çok doğru ve önemli bir haber getirdim. Gerçekten ben bir kraliçe buldum ve o onlara hükümdarlık yapıyor. Ona her şeyden zenginlik ve güç verilmiş ve büyük bir tahtı var. Onun ve kavminin Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerini gördüm. Onlar, göklerde ve yerde gizli olanı açığa çıkaran, gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etmesinler diye. Şeytan onlara yaptıklarını süslü göstermiş ve onları doğru yoldan çıkarmış. Bunun için hidayete giremiyorlar. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O büyük arşın sahibidir. Dedi ki, doğru mu söyledin, yoksa yalancılardan mı oldun göreceğiz. Şu mektubumu götür, onlara bırak. Sonra onlardan biraz uzaklaş ki, ne cevap verecekler gör. Ey ileri gelenler, bana çok önemli bir mektup bırakıldı dedi. Mektup Süleyman'dandır, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. Bana baş kaldırmayın ve teslimiyet göstererek bana gelin diye yazmaktadır. Sonra Melike dedi ki, ey ileri gelenler, bu işimde bana görüş bildirin. Ben asla sizler şahitlik etmeden karar alan bir hükümdar olmadım. Dediler, bizler güç ve kuvvet sahibiyiz. Zorlu savaş erbabıyız, buyruk ise senindir. Artık ne emredeceğini düşün taşın. Melike dedi ki, hükümdarlar bir ülkeye girdiler mi orayı bozarlar. Soylu kimselerini ve halkını aşağılık duruma düşürürler. Onlar da böyle yapacaklardır dedi. Gerçekten ben onlara bir hediye göndereceğim. Sonra elçilerimin neyle geri döneceklerini bekleyeceğim. Elçiler hediyelerle gelince Süleyman dedi ki, böylelikle mallar ile benimi destekliyorsunuz. Allah'ın bana verdiği, sizin verdiğinizden daha hayırlıdır. Bu hediyenizle ancak sizler sevinirsiniz. Onlara geri dön, iyi bilsinler ki kendilerine asla karşı konulamaz ordularla gelir. Onları kesinlikle aşağılık ve hakir olarak oradan çıkarırız. Ey meclis dedi, Melike bana Müslüman olarak gelmeden önce, hanginiz bana onun tahtını getirebilir? Cinlerden bir ifrit dedi ki, sen makamından kalkmadan ben onu sana getiririm. Gerçekten bu işe gücüm yeter ve güvenim var. Yanındakilerden, kitaptan ilim sahibi olan biri dedi ki, ben onu sana gözünü kırpmadan önce getiririm. Nihayet, tahtı yanında yerleşmiş görünce dedi ki, bu şükür mü edeceğim, yoksa kafir mi olacağım diye beni sınamak üzere Rabbimin fazladan lütfudur. Kim şükrederse sadece kendi için şükreder. Kim kafir olursa şüphesiz Rabbim en zengindir, en kerem sahibidir. Dedi ki, onun tahtını tanınmayacak şekilde değiştirin. Gözlemleyelim, tahtını tanıyıp doğru yolu bulabilecek mi? Yoksa o tahtın halkının insanları doğru yola giremezler. Nihayet Melike gelince, senin tahtın da böyle mi dedi. Sanki odur dedi. Bizler Müslüman olmadan önce Allah'ın bilgisi bizlere verilmişti.
Ve onu Allah'tan başka taptığı şeyler engelliyordu. Gerçekten o, kafir bir kavimdendi. Ona saraya gir denildi. Onu görünce derin bir su sandı ve eteklerini açtı. Dedi, gerçekten o, camlardan yapılmış parlayan bir saraydır. Melike dedi ki, Rabbim, ben gerçekten kendime yazık etmişim. Süleyman'ın mahiyetinde alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Ve şüphesiz ki Allah'a ibadet edin diye Semud'a da kardeşleri Salih'i gönderdik. Onlar hemen birbirleriyle tartışan iki grup oldular. Dedi, ey kavmim! Neden iyilikten önce kötülükte acele ediyorsunuz? Allah'a tövbe ederseniz belki affedilirsiniz. Dediler, senin ve beraberindekilerin yüzünden uğursuzluğa uğradık. Salih, sizlere gelen uğursuzluk Allah katından. Aksine sizler imtihan edilen bir kavimsiniz dedi. O şehirde dokuz büyük çete vardı ki, bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlar ve ıslah edilemiyorlardı. Allah'a and içerek birbirlerine şöyle dediler. Onu ve ailesini geceleyin öldüreceğiz. Sonra da velisine, bizler onun ve ailesinin ölümüne şahit olmadık ve bizler cidden doğru söylüyoruz diyeceğiz. Onlar bir tuzak kurdular, biz de bir tuzak kurduk. Ama onlar bunun farkında değillerdi. Bak işte onların tuzaklarının sonu nasıl oldu. Şüphesiz biz onları da kavimlerini de topluca helak ettik. İşte bu zulüm etmelerinden dolayı harabeye dönen evleridir. Kesinlikle bunda bilen bir kavim için ders vardır. Ve iman eden ve takva sahibi olanlarını kurtardık. Ve Lut bir zamanlar kavmine dedi ki, sizler bu büyük günahı bile bile yapıyor musunuz? Gerçekten sizler kadınlarınızı bırakıp şehvetle erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Bilakis sizler cahillik eden bir topluluksunuz. Bunun üzerine kavminin cevabı sadece şöyle demeleri oldu. Lut'un ailesini beldenizden çıkarın. Gerçekten onlar arınan, temiz kalan kimselerdir. Lut'u ve ailesini kurtardık, ancak karısı hariç. Onun geride kalanlardan olmasını takdir ettik. Onların üzerine bir yağmur yağdırdık. Uyarılanların yağmuru ne kötüydü. De ki Allah'a hamdolsun ve seçtiği kullarının üzerine selam olsun. Allah mı daha hayırlıdır, yoksa ona koştukları ortaklar mı? Gökleri ve yeri yaratan ve sizin için gökten su indiren kimdir? Ve biz o suyla sahibini mutlu eden bahçeler meydana getirdik. Sizin için o bahçelerin bir ağacını bile meydana getirmeniz mümkün değildir. Allah'tan başka bir ilah mı var? Bilakis onlar adaletsiz davranan bir kavimdir. Yeri sabit bir yerleşim yeri yapan kimdir? Ve içinde nehirler akıtan ve ona sabit dağlar yerleştiren ve iki deniz arasına engel koyan kimdir? Allah ile birlikte bir ilah mı vardır? Bilakis onların çoğu bilmiyorlar.
Zor durumda kalanın duasına karşılık veren kimdir? Kötülüğü gideren ve sizleri yeryüzünde halifeler kılan kimdir? Allah ile beraber başka bir ilah mı var? Ne kadar da az düşünüyorsunuz. Karanlıklar içinde, karada ve denizde sizlere doğru yolu gösteren kimdir? Rahmetinin öncesinde müjdeci olarak rüzgarları gönderen kimdir? Allah ile beraber başka bir ilah mı var? Allah, onların ortak koştuklarından yücedir. Kimdir o, yaratılışı başlatan, sonra onu tekrar ettiren ve sizlere gökten ve yerden rızık veren kimdir? Allah ile birlikte bir ilah mı var? De ki, eğer doğru söylüyorsanız delilinizi getirin. De ki, göklerde ve yerde Allah'tan başka gaybı bilen kimse yoktur. Ne zaman diriltileceklerini de sezemezler. Bilakis, onların ilimleri ahiretin bilgisini idrak ediyor. Aksine onlar, bundan bir şüphe içindedirler. Bilakis, onlar bundan yana kördürler. Ve o inkar edenler dediler ki, bizler ve atalarımız eğer toprak olursak, biz mi çıkarılacağız? Gerçekten, bu vaat bizlere ve atalarımıza daha önce yapılmıştı. Bu, önceki nesillerin efsanelerinden başka bir şey değildir. De ki, o zaman yeryüzünde gezin, suçluların son durumu nasıl oldu görün. Onlar için üzülme ve onların kurdukları tuzaklardan dolayı sıkıntı içinde olma. Eğer doğru söylüyorsanız, bu vaat ne zaman derler? De ki, çabucak gelmesini istediğiniz şeyin bir kısmı belki yakında başınıza gelir. Ve kesinlikle senin Rabbin, insanlar üzerinde elbette lütuf sahibidir. Fakat onların çoğu şükretmezler. Ve kesinlikle senin Rabbin, kalplerinde neyi gizlediklerini de, neyi açığa vurduklarını da bilir. Göklerde ve yerde gizliden ne varsa, sadece apaçık bir kitaptadır. Kesinlikle bu Kur'an, İsrailoğullarına hakkında anlaşmazlığa düştükleri şeyleri fazlasıyla anlatıyor. Ve şüphesiz o, müminler için bir doğru yol gösterici ve rahmettir. Rabbin şüphesiz, onlar arasında kendi hükmünü verecektir. O, mutlak güç sahibidir ve her şeyi bilendir. Ve o halde sen Allah'a güven. Çünkü sen, apaçık hakikatin üzerindesin. Kesinlikle sen, ölülere işittiremezsin. Arkalarını dönüp gittiklerinde de, sağır olanlara çağrıyı duyuramazsın. Ancak sen, ayetlerimize iman eden kimseye, işte sadece o Müslümanlara duyurursun. Sözümüz onlara gerçekleştiği vakit, onlar için yerden bir yaratık çıkarırız ki, onlara, insanların bizim ayetlerimize kesin bir inançla inanmadıklarını söyler.
O gün her ümmet içinden ayetlerimizi yalan sayanlardan bir grup toplayacağız ve onlar sıralanacaklar. Nihayet geldiklerinde Allah dedi ki, benim ayetlerimi ilimle kavramadan inkar ettiniz. Sizler ne yapmaya çalışıyordunuz? Ve onlara yaptıkları haksızlıktan ötürü hüküm gerçekleşmiştir. Artık onlar konuşamazlar. Görmüyorlar mı ki biz geceyi kesinlikle onda dinlenmeleri için yarattık. Ve gündüzü aydınlık yarattık. Gerçekten iman eden bir kavim için onda deliller vardır. Ve o gün sure üflendiği zaman, o zaman göklerdekiler ve yerdekiler korkacak. Allah'ın diledikleri hariç, herkes boyun eğmiş şekilde ona gelirler. Sen dağları görürsün de onları yerinde durur zannedersin. Oysa onlar bulutların ilerlemesi gibi ilerlemektedirler. Bu, her şeyi mükemmel yapan Allah'ın yaratmasıdır. Şüphesiz ki O, ne yaptığınızı en iyi bilendir. Kim iyilikle gelirse, ona daha hayırlısı verilir. Ve onlar o korku gününde güvendedirler. Ve kim kötü iş ile gelirse, yüzü koyun ateşe yuvarlanır. Yaptıklarınızla sadece ödüllendirilecek misiniz? Kesinlikle ben bu haram kılınmış şehrin ve her şeyin Rabbine ibadet etmekle ve Müslümanlardan olmakla emrolundum. Ve Kur'an'ı okumam emredildi. Artık kim doğru yolu bulursa, yalnızca kendisi için doğru yolu bulmuş olur. Kim de saparsa de ki, ben sadece uyarıcılardanım. Ve de ki, hamd Allah'a mahsustur. O, sizlere ayetlerini gösterecek, sizler de onları tanıyacaksınız. Rabbiniz, yaptıklarınızdan habersiz değildir. Sadakallahül azim.